Zekat, sadaka ve Hristiyanlıktaki ondalık, tite, arasındaki benzerlik ve farklılıklar. Zekat ve sadaka, İslam inancının temel ibadetlerinden sayılırken, Hristiyanlıkta ise, tite, yani ondalık, Tanrı'ya bağlılığın bir göstergesi olarak tarihsel bir rol üstlenmiştir. Bu üç kavram, her ne kadar maddi paylaşımı konu alsa da, her birinin teolojik altyapısı, uygulanış şekli, bağış oranı, kurumsallaşma düzeyi ve ahlaki bağlama oldukça farklılık gösterir. Ancak tümü, ilahi adaletin sağlanması, toplumsal dayanışmanın güçlendirilmesi ve bireyin Tanrı'ya olan bağlılığının ifade edilmesi yönüyle benzer işlevlere sahiptir. Birinci zekat, İslam'ın mali ibadeti. Zekat, İslam'ın 5 şartından biridir ve kelime anlamı, arınma, temizliktir. Kur'an'da yaklaşık 30'dan fazla ayette zekat, namazla birlikte zikredilir ve doğrudan Allah'ın emri olarak sunulur. Zekat, farz bir ibadettir. Her Müslüman, yıllık kazancının veya mal varlığının %2,5'ini zekat olarak vermekle yükümlüdür, nisap miktarını aşıyorsa. Zekatın verileceği 8 sınıf Kur'an'da, Tevbe Suresi 60. ayet, açıkça belirtilmiştir: fakirler, miskinler, borçlular, köleler, Allah yolunda olanlar ve benzeri. Zekat, sadece belirli gruplara ve belirli mallardan verilebilir. Yani ibadet yönüyle sistematik ve denetlenebilir bir uygulamadır. Kişi, zekat vererek hem maddi mallarını arındırır, hem de toplumsal dengeye katkı sağlar. İkinci sadaka, gönüllü bağış ve ahlaki sorumluluk. Sadaka ise zekat gibi farz değil, nafile, isteğe bağlı bir hayır faaliyetidir. Sadaka yalnızca para veya mal değil, bir tebessüm, iyi söz, yardım eli gibi maddi olmayan yollarla da verilebilir. Kur'an ve hadislerde sadaka, toplumun zayıf kesimleriyle güçlü kesimleri arasında bir sevgi ve merhamet köprüsü kurma aracı olarak sunulur. Zekat belli oranlarla sınırlıyken, sadaka tamamen kişinin içtenliğiyle sınırlıdır. Sadaka, ibadet değil, ahlaki ve insani bir sorumluluk olarak görülür. Sadaka Kur'an'da, bireyin Allah'a yakınlaşma çabası içinde ortaya koyduğu gizli ve açık bağışlar olarak anlatılır. Üçüncü tite, ondalık, eski ahitte Tanrı'ya pay. Tite, ondalık, kelime anlamıyla, bir şeyin onda biri, demektir ve eski ahitte Yahudi halkının Tanrı'ya olan bağlılığının göstergesi olarak yer alır. Bu uygulama daha sonra Hristiyan geleneğinde özellikle Katolik ve Protestan dünyada uzun süre devam etmiştir. İlk kez Levililer kitabı, Leviticus 27/30-33, Çölde Sayım, Numbers 18:21-26 ve Tesniye, Deuteronomy 14:22-29 da ondalık uygulamasından söz edilir. Yahudiler, gelirlerinin veya tarımsal ürünlerinin %10'unu Tanrı'ya ayırırdı. Bu ondalık vergiler, Levililer, din adamları, dul kadınlar, yetimler ve yoksullar için kullanılırdı.
Hristiyanlıkta, özellikle Orta Çağ'da kiliseye bağlılık göstergesi olarak ondalık zorunluydu. Kiliseler bu gelirle hem dini faaliyetleri hem de sosyal yardımları organize ederdi. Günümüzde Katolik Kilisesi'nde bağışlar gönüllülüğe dayalıdır, ancak bazı Protestan mezheplerde, özellikle evangelikler arasında, ondalık uygulaması halen ahlaki bir yükümlülük olarak devam etmektedir. Dördüncü benzerlikler. İlahi bağlılık, her üç uygulama da bireyin Tanrı'ya karşı olan sorumluluğunu yerine getirme biçimidir. Toplumsal paylaşım, hedeflenen kitleler genellikle toplumun korunmaya muhtaç kesimleridir, fakirler, yetimler, dullar. Ahlaki yükümlülük, bu uygulamalar sadece ekonomik değil, aynı zamanda etik bir bilinç oluşturma amacı taşır. Tanrı'nın hakkı, hem İslam hem Yahudilik ve erken dönem Hristiyanlıkta, malın tamamı insanın değil, Tanrı'nın bir lütfu olarak görülür. Bu yüzden bir kısmını geri vermek Tanrı'ya saygının göstergesidir. Beşinci farklılıklar. Zorunluluk düzeyi. Zekat, farzdır, yerine getirilmesi zorunludur. Sadaka, gönüllüdür. Tite, Yahudilikte zorunludur, Hristiyanlıkta mezhebe göre değişir, çoğunlukla gönüllülüğe dayalıdır. Yüzdelik oran. Zekat, %2,5, bazı durumlarda değişebilir. Tite, %10. Sadaka, oransal bir sınır yoktur. Hedef kitlenin belirlenişi. Zekat, Kur'an tarafından belirlenmiş 8 sınıfa yöneliktir. Tite, tapınak hizmetkarları ve yoksullara yönelikti. Sadaka, herkese verilebilir. Kurumsallaşma. Zekat, bazı İslam devletlerinde resmi kurumlarca toplanır. Tite, Orta Çağ'da kiliseler aracılığıyla zorunlu vergiydi. Sadaka, kişisel inisiyatifle ve genellikle bireysel olarak uygulanır. Dini statü. Zekat, İslam'da ibadet statüsündedir. Tite, Hristiyanlıkta ibadet değil, bağlılık göstergesi olarak görülür. Sadaka, ahlaki fazilet olarak değerlendirilir. 6. Tarihi ve sosyolojik arka plan. İslam, vahyin indiği dönemde zaten Yahudi ve Hristiyan toplumlarının bağış pratiklerini bilen bir coğrafyada gelişti. Kur'an'daki zekat ve sadaka vurgusu, bu bilinen sistemlerin yeniden ilahi düzene oturtulmuş ve ahlaki ilkelere dayalı bir versiyonu olarak da yorumlanabilir. İslam'ın bu konuda yaptığı en belirgin yenilik, bağış eylemini hem bireysel sorumluluk, hem de toplumsal adalet mekanizması içine yerleştirmesidir. Sonuç. Zekat, sadaka ve tite, ondalık, her ne kadar farklı dini geleneklerde yer alsalar da, temelde insanın Tanrı'ya olan borcunu ödemesi, toplumla maddi manevi bağ kurması ve bireysel bencilliği aşması gibi ortak evrensel değerlere dayanır. Ancak bu kavramlar, hem dini sistemlerinin içindeki yapısal rolleri, hem de tarihsel süreçteki işlevsel dönüşümleri açısından birbirinden ayrılır.